Ee, yarın kısıtlamalar başlıyor ve e, biz öğrenciler için yeni bir çıkmaz, yeni bir planlanmamış e, düzen. Yapılması doğru mu yanlış mı? Tabii ki de tartışılır. Herkes aynı şekilde düşünmeyebilir. Ama e, öğrenciler gittikçe çıkmaza sürükleniyor. altmış beş yaş üstü insanlar ve yirmi yaş altı insanların tamamını aynı saate, düşük bir saate yaydığınız zaman yığılma olacak. Bu vaka sayılarını arttırıp maalesef ki ölümlere de yol açacak. Bunlar düşünülmeden, belirli planlar, e, olasılıklar düşünülmeden yapılmış hareketleri desteklemiyoruz.
Ben kadına şiddete dair konuşmak istiyorum. E, yirmi beş Kasım'da kadına şiddete mücadele günü geliyor zaten, yaklaşıyor. Biliyorsunuz ki bir haftada on üç kadın öldürüldü. Pandemide biliyorsunuz ki e, yasaklar olduğu için evde daha çok kalınıyor ve şiddet daha çok artıyor. Bu konuda ve ceza da verilmiyor biliyorsunuz ki. Kadir Şeker kadını korudu ve hapse girdi. Ama bu dışarıda görülse hapis, hapis yiyecekleri için kimse şey yapmayacak, yani korumayacak kadını. Çünkü yani neden korusun? Kimse hapiste yatmak istemez. Ve kadına şiddeti önlememiz gerekiyor bir an önce. Yoksa daha çok kadın öldürülecek. Ee, pandemi süreci biliyorsunuz ki yasaklar gelmeye başladı bizim yaş grubumuza. Ve e, bunlar daha çok artabilir. Bu yüzden önlemlerin alınmasını istiyoruz.
Koronavirüs hastalığı yüzünden pandemi tekrar günümüze geldi ve okula gidemeyenler, interneti olamayanlar uzaktan eğitim falan da alamıyorlar ve bu yüzden derslerde kıtlık çekiyorlar, geri kalıyorlar. Bu yüzden onlar için biraz kötü oldu. Eskiden de koleje gidenler ve devlet okuluna gidenler gibi bir ayrımcılık vardı ve şu an bu olay günümüzde abartılmaya başladı aynı şekilde. Parası olanlar özel dersler alabilir, özel ders alabilir ama parası olmayanlar yine dersten eğitim yani geri kalacak. Onları da düşünmeleri lazım. Düzgünce bir düzen getirmeleri lazım.
E, şimdi şu şekilde benim e, şikayetim şu. Biliyorsunuz ki bizim yaş grubumuza, yani yirmi yaş altına e, saat bir ve dört aralığında izin verildi çıkmamıza. E, şimdi şu şekilde bizim derslerimiz saat dokuz gibi başlıyor ve saat iki buçukta bitiyor. Saat iki buçukta bittiğinde hani e, tamamen o zaman da bitmiyor. Yani son ders olduğu için aksayabiliyor ya da başka bir şeyler oluyor ya da ödevlerimiz oluyor so- sonraki güne. Yani bu bence bir çözüm değil. Hatta bize daha kötü bir şey. Yani bir sürü A V M'ler belirli saatte, tamam onlara kısıtlama gelmedi değil. Ama belirli saatlerde hala açılabiliyor. Yani okullarımızı kapatmanız bence bir çözüm değil. Hala A V M'lerde ve fabrikalarda insanlar dolaşırken bilinçsizce bizim okullarınızı kapatmanız gerçekten bir çözüm değil.